Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Sektör arası yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor ve şimdiki durağımız olan Van'dan seslenmekteyiz. Buzkan Şirketler Grubu'na konuk olduk ve yanımızda firma sahibimiz Celal Buzkan bulunmakta. Merhabalar Celal Bey.
Merhaba efendim, hoş geldiniz.
Öncelikle nasılsınız? Hoş bulduk. Teşekkürler. Nasılsınız? İyi misiniz?
Sağ olun efendim. Sizler nasılsınız?
Bizler deyiz. Teşekkür ederiz. Biz ilk önce Celal Bey'i tanımak istiyoruz. Kimdir ve kaç yıldır bu sektörde hizmet etmektedir?
Evet efendim. Ee, ben bin dokuz yüz altmış altı Gevaş Van doğumluyum. Ee, hemen hemen bin dokuz yüz yetmiş dörtlerde babamız bu tahta biçme atölyesi üzerinde Gevaş'ta bu işe başladı.
Evet.
Ee, biz de
Ya bin dokuz yüz yetmiş dörtten beri siz de babanızla birlikte bu sektör içerisinde yer alıyorsunuz.
evet efendim. Evet efendim. Evet efendim.
Peki Buzkan Şirketler Grubu kaç yılında kuruldu ve vermiş olduğu hizmetler nelerdir?
Evet. Efendim, e, Buzkan Şirketler Grubu e, demeden önce Buzkan Yapı Malzemeli olarak bin dokuz yüz yetmiş, e, bin dokuz yüz doksan yedi yılında Buzkan Yapı Malzemeli Sanayi ve Ticaret L T D Ş T adı altında bir firma kurduk.
Evet.
Bu firma e, adı altında e, P V C üretimi, e, mobilya, e, ahşap, e, kapı vesaire filan üretimine başladı.
Hı hı.
E, ondan bir beş altı yıl sonra Eyüpolu Pazarlama L T D Ş T adına bir firma kurduk.
Evet.
E, ondan sonra tabii iş gelişince, baylikler akınca bizler de gecemizi gündüzü, gündüzümüzü katarak iki bin on bir yılında Allah nasip etti, Bin Yatırım İç ve Dış Ticaret L T D Ş T adı altında bir firma kurduk. Yani Buzkan Şirk onu kurduktan sonra Buzkan Şirketler grubunu kurduk.
Şirketler Grubu oldu.
Şimdi Buzkan Şirketler grubunu kurarken de tabii altı kardeşiz. Aile şirketidir.
Evet.
Şimdi her firma vesaire Buzkan Yapı Ahşap adı altında hizmet vermektedir.
Hı hı.
Eyüpolu Pazarlama e, alçıdır, alçıpandır vesaire.
Evet.
Bin Yatırım'da işte demir, çimento vesaire adı altında hizmetlerimizi.
Evet, hepsi farklı farklı sektörlerde ürün yelpazesiyle kalite hizmetini gerçekleştiriyor.
Evet. Evet efendim.
Sizin bu kalite hizmetinizde işte birçok şirketin size bayilik vermesi, vermek istemesiyle büyümüş bir firmasınız anladığımız kadarıyla.
Evet. Evet. Evet efendim.
Peki şu an buradaki ürün yelpazemiz tam olarak nelerdir, neleri pazarlamaktayız, neleri sunmaktayız?
Evet. Efendim e, burada e, sizin de gördüğünüz gibi e, demir, çimento, alçıpan, alçı, özellikle montalama vesaire.
Hı hı. Evet. Peki kaç metrekare alan içerisinde bu hizmetimiz gerçekleşiyor?
Efendim e, takriben üç bin metrekare.
üç bin metrekare alan gayet geniş bir alan.
Evet efendim.
Peki çalışan kadromuz kaç kişidir?
Efendim genel olarak Buzkan Yapı, e, Buzkan Şirketler Grubu adı altında bir yetmiş seksen çalışanımız var.
Yani Buzkan Şirketler Grubu yetmiş kişiye de iş olanağı sağlamakta.
Evet. Evet efendim.
Van'ı büyük Bir ölçüde kalkındırmakta bu konuda.
Evet efendim.
Peki biraz da ileri yönelik hedef ve projelerinize değinmek istiyorum. İleride Buzkan Şirketler Grubu'nu nerelerde göreceğiz?
Evet.
Ne gibi sürpriz ve gelişmeler beklemektedir?
Evet. Efendim çok güzel bir soruya değindiniz. Allah nasip eder ise bizim e, üç ana hedefimiz var önümüzdeki yıllar için. Birincisi Allah nasip ederse akaryakıt istasyonu falan düş- kurmayı düşünüyoruz.
Akaryakıt istasyonu.
Onun dışında yine bir katlı mobilya, hazır mobilyacı düşünüyoruz.
Evet.
Akabinde Allah nasip ederse üçüncü hedefimiz Gevaş yöresinde Gevaş Konserve adı altında inşallah bir teşebbüsümüz, bir girişimimiz var.
Yani Buzkan Şirketler Grubu olduğu yerde kalmayacak, sürekli büyüyerek hem kendini geliştirerek hem de birçok kişiye iş olanağı sağlayacak.
İnşallah. İnşallah.
Van'ı bu konuda kalkındıracak.
İnşallah efendim. İnşallah efendim.
Hedeflerimiz çok fazla büyük ki şu anki konumuza baktığımız zaman da bunlar neden olmasın diyoruz.
Evet.
Çünkü konumuz gayet yeterli bunun için.
Evet efendim.
Peki son olarak buradan izleyicilerimize, özellikle yıllardır sizinle çalışan müşterilerimize neler söylemek istersiniz?
Evet. Efendim biz her zaman müşterimiz için var olduk. Çünkü hani derler ya, akil olmasa mekanlar nedir?
Kesinlikle.
Mekan akillerle şey olur. Bunun için bizim burada özellikle gerçekten biz e, şirket grubu olarak kardeşler oturduğumuzda nasıl bir iş yeri daha açarız, nasıl bir üç beş insana bir istihdam sağlarız, nasıl üzerine önümüze bakarız, biz hep onun hesabındayız. Çünkü eğer gerçekten önce Allah, ondan sonra bizim sayemizde birileri evine bir ekmek götürüyorlar ise, bebeğine bir mama götürüyorlar ise gerçekten bu bizim için büyük bir onurdur.
Evet.
Biz her zaman, bu bir gerçektir, her zaman şunu temel amacımız hep kendimizden fazla gerçekten çalışanlarımızı, memleketimizi düşünmüşüz efendim.
Evet. Bir de kapanışı vermeden önce şunu öğrenmek istiyorum. Bir ödül görüyorum. Siz birçok konuda ödüle, ödüle sahipsiniz ve layık görülmüşsünüz.
Evet. Evet.
Bunlardan biri şu an karşımızda. Biraz bahsedebilir misiniz?
Evet.
Nedir bu?
Efendim, e, Oda Yalıtım adı altında bir firma var. Hem hemen bir otuz kırk ülkeye bir ihracatı var. Fabrikası da Çorlu'da kurulmaktadır.
Evet.
Biz iki bin on üç yılında, Allah nasip etti, iki bin on iki yılında e, Çukurova bölge birinciliğini aldık. Bu da bölge birinciliği tabii ki e, şöyle diyeyim.
Çukurova Bölge Birinciliği.
Hani hep deriz ya, sözde de sözde de yüzde olmak lazım.
Evet.
Gerçekten e, birileri belki abartılı falan Konuşuyor ama bizim e, şurada şeyimiz.
Kanıtımız karşımızda.
Evet.
Size bunu layık gördülerse tabii ki kaliteli bir hizmet söz konusu ki bu ödülü size layık gördüler iki bin on birde.
Evet efendim. Evet efendim. Evet efendim. iki bin on ikide.
iki bin on ikide pardon.
Evet efendim.
Peki vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı size çok teşekkür ediyoruz.
Ben de teşekkür ederim efendim.
Başarılarınızın bir ömür boyu daim olmasını temenni ediyoruz.
Sağ ol efendim. Sağ ol.
Sağ olun.
Efendim ben şunu demek istiyorum.
Ha, buyurun.
Ee, bizim Van tabirimizle, Van şivemizle biz de size diyoruz ki başımızın üzerinde, gözümüzün üzerinde gelmişsiniz. Sağ, siz de sağ olun, var olun. Size de gençlik ola başarılar diliyorum.
Çok teşekkür ediyoruz. Güler yüzünüzden dolayı en başta çok fazla size teşekkür ediyoruz. Van halkı misafirperverlik konusunda inanılmaz iyiler.
Evet.
Teşekkür ediyoruz tekrar. Evet, Sektörel Haber Merkezi izleyici Van'dan Buzkan Şirketler Grubu'ndan seslendik. Yönetim Kurulu Başkanımız Celal Bey bilgilendirdi bizi. Şimdi söz merkez stüdyolarında.